Emir Selahaddin sizinle ve Türk beyleriyle toy toplamak ister İsmet Hatun.
Ha. Senin adın neydi? Çıta mıydı neydi?
Pars. Anladın? Pars.
Pars, anlamadım. Senin Selahaddin Bey midir? Asil kan mıdır? Nedir? O kim ki toy toplar?
Dur Karategin. Belli ki mühim bir mesele vardır. Buyursun gelsin. Ben diğer beylerle birlikte otağımızda bekliyor olacağım.
Yaman avrada bak. Hele. Allı durnama bak ne güzel geliyor.
İbuke?
Bacım! Bacımı bırakın! Yoksa hepinizi lime lime doğrarım.
Öldürmek isteseydim çoktan öldürürdüm. Bize karşı silah yapıyormuşsunuz. Getirttiğiniz bütün demirlere el koydum. Bunları da kudretimizi anlayın diye önünüze atıyorum.
Sen daha düne kadar yardım için yalvarırdın. Şimdi bu kalleşliğine boyun eğeceğimi mi sanırsın?
Sultan Nureddin'e savaş açtım. Hac yolunu keserek, Gazze'yi kana bulayarak, Askalan'ı basarak bunun ne kadar kanlı bir savaş olacağını gösterdim. Hiçbir şey yapamadı. Yapamayacaktı. Sen de bundan sonra bize karşı en ufak bir hamle yapmaya kalkarsan seni de bitiririm.
Pusatımız yoksa pençemizle parçalarız.
Hadi. Hadi parçalasanıza. Hadi savaş açsanıza bize. Bu defa ordularımla gelirim buraya. Ama merak etme. Seni öldürmem. Bütün obanı yok ederim. Bir ömür acısını yaşatırım sana.
İyi misin? Ha? İyiyim abla, merak etme. Çözün şunları.
Beyim, Melik Mevdud sizinle görüşmek ister.